Herkese merhaba arkadaşlar. Dur. Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşımla biraz alışıyordum. Arkadaşımı aradım. Sonra arkadaşımın bir tane modu indirdiği gördüm. Bu modu. Bugün bu modu deneyeceğiz ama ses yok. Bir dakika ne? Ses yok aga. Oğlum ses yok. Lan. Ekran dönmüyor burada. Ha, ses geldi. Dur, dur.
I took over the school.
Oğlum ses gelmedi lan. Yok benim ama. Tamam, şimdi daha var. Şimdi aga zor dönüyor burada. Biraz attırdım şunu ortaya.
I took over the school.
Tamam, ortaya kadar attırdım. Şimdi ben burayı. Tamam, güzel. Şöyle bir defterleri toplayalım. Bu arada ben bu modu silmeyeceğim. Biraz bazı modu indireceğim. Belki ileride lazım olabilir, oynamak isterim.
I will find you.
Başladık hadi. Oğlum geliyor lan. Ananı. Geliyor. Bu nasıl bir mod? Bunun tadına bak. Oğlum ne? Lan ne oluyor? Oğlum ne oldu? Bu ne? Lan bir yürü git ya. Of of.
I took over the school.
Tezgaha geldim. Tezgah lan bu. Tamam, ilk önce şuradakini alalım. Tezgah lan bu. Tezgaha geldim. Neyse. Tezgaha geldim lan. Tezgaha bu arada
I will find you.
bunda gizli şeyler var. Ben size gizli şeyleri göstereceğim. Bak.
No drinking drinks in the hall.
Bak yine oldu. Bir. Oğlum nasıl ya?
I took over the school.
Kapıdan geçemiyorum ki. O zaman plan yapacağız. Şurada sıkmayacağız. Oyuna güncelleme getirmişler. Oyuna güncelleme geldiği yüzünden mi böyle olmuş yoksa oyun zaten böyle miydi? Ben eskiden bunu oynarken hiç öyle değildi vallahi.
I will find you.
Geliyor. Hı. Hı. Tamam. Okey. Okey, okey. Bu asfalt müziği lan bu. Selam düş. Oraya geçti oha. Hızap. Çamaşır hızı.
Boss fight, boss fight, boss fight, boss fight. Boss fight var lan galiba. Dur gelsin kitap arkadaşlar. Dur. Geliyor. Gelsin. Baba. Al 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 al. Ne? Hı? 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 Koş. Dur.
I am coming, ready or not, here I come.
Gelme gelme gelme.
Oh. No.
Koş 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 koş. Koş kanka koş. Hoppa. Kazanacağız kazanacağız kazanacağız. Dördüncüsü. Abi beşincisi hadi. Dur. Aman. Nereden geliyor bu? Bak bir yerden geliyor ama biz bir göremedik. Az kaldı. İlla ben bu en, en zor modu yapacağım. Kankam ne dedi? Ben de deneyeyim dedim abi. Öylesine denemek istedim. Şimdi işte buraya geliyor. Ben neden öldüm?
I look over the school.
Ha? Ben neden öldüm? <clears throat> Nereden öldüm ben? Neden arkama bakmayıp da öldüm?
I will find you.
Geliyor. İlla bunu, illa seni mi yenerim? Oğlum bu hızlı ki. Hop.
You're running in the hall.
Senin sıktım sodayı. Hop. Geliyor ya. Oğlum.
50 seconds. Attention.
Dur.
Ben bunu neden sen kullanıyorum? Normalde kullanıyorum ama. Oğlum kaç tane? Dördüncüsü burada. Ama makas vardı Allah'ım. Dördüncüsü. Koy.